Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Into the iki yan hikaye bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. Into the ikiye kaldığımız yerden tam gaz soğuk ısırması yani Frostbitten'dan devam ediyoruz. Önceki bölümde sizlerle beraber seviye beşten seviye sekizin sonuna kadar gelmiş ve ardından da dokuzuncu seviyeye ulaşmıştık. Rusty'ye ulaşmamıza da epeyce bir az kalmış gibi görünüyor. Zaten bu bölümde sizlerle beraber dokuzdan on ikiye kadarki bütün seviyeleri tamamlayacak ve bu yan hikayenin, e, tamamını bu sayede bitirmiş olacağız. Yani bu bölüm Frostbitten hikayesinin final bölümü olacak. Daha fazla Into the iki videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayı benim yapmayı kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Evet, ben hunharca altınımı biriktirdiğime göre zaten söz vermiştim sizlere arkadaşlar. Gelecek bölümde deli gibi bir sandık açılımı yapacağız falan diye önceki bölümde çünkü sandık açmamıştım. Ben de o zamana kadar gold'umu biriktirebildiğim kadar biriktirdim. Ve şimdi sizlerle beraber sandık açımımızı, e, gerçekleştiriyoruz. Hatta bu saatten sonra ben direkt olarak şöyle açacağım abi. Açıp tık böyle tıklayıp geçeceğim arkadaşlar. Ve sizlere neler çıktığını da kısaca göstereceğim. Zaten şöyle hızlısından Predator'da, Alpha Omega'da, Cartel Twins, Inferno, Archon bir, Defender. Zaten hep aynı silahlar geliyor bir yerden sonra. Hani bu saatten sonra sandık açılımının çok da bir heyecanı vesairesi kalmadı bence. Hani ben direkt sizlere neler çıktığını hızlısından göstereyim şöyle. Vakit kaybetmeyelim. Hani zaten bir ton sandık açacağımız için yani bir yere kadar altını harcayacağım bu arada sandık için. Ondan, e, sonra kalan altını, e, gümüş almaya harcayacağım. Çünkü silahları geliştirmeye ihtiyacım var. Şöyle kaydır abi hızlısından. Gördüğünüz gibi neler çıktığını görüyorsunuz. Arada kobalt falan da veriyor. Colossus, işte G L üç, testere diş, çivi tüfeği. Bu da yeni açtığım silahlardan bir tanesi. X M dört Titan. Yani çok geliştirmek istediğim birkaç tane silah var. O yüzden gümüşe ihtiyacım var. Öyle gümüş kasmak da malum aşırı derecede kolay değil. Zaten elli bin gümüşü de üç bin altın karşılığında alabiliyorsunuz. Hani biraz yüksek bir altın aslında, evet. Ama yani elli bin gümüş de az değil arkadaşlar hani şimdi. Gümüş kasmak o kadar basit olmamasıyla birlikte. Bir yerden sonra da zaten bunu yapmaya ihtiyaç duyuyorsunuz. Bu arada yirmi beş tane bizim yirmi seviye yaptığımız bomba atardan verdi. Güzel bir sayıda verdi hani. Ama tabii, e, aslında maxlanmayan silahların parçalarından vermesi daha çok işime gelir. Ama böyle de en azından ne oluyor? Gümüşe çevirebiliyoruz. Şöyle biz o zaman hemen dönüştürmemizi yapalım. bin dört yüz yirmi buradan. Ee, onun dışında başka Cerrah da oradan da bin iki yüz on gümüş.
Yani dediğim gibi max olmayan silahların parçalarından vermesi daha fazla işimize gelir. Daha iyi olur. X M dört Titan'ı geliştirmeyi çok istiyorum. Ee, onun dışında aha da şunu da bir toplayalım abi. Yani mesela daha nadir ve bulunması zor silahlar, daha ağır silahların mesela daha fazla gümüş vermesi gerektiğine inananlardanım şahsen. Şu X M dört Titan'ı da bu arada artık yani basalım ya. Yani bunu upgrade etmek şart. Bunun çünkü etkinliği geldiğinde bir K gümüş alabiliyoruz. Aynı G sekiz Marauder'da falan olduğu gibi. Belli silahlarda bir K gümüş alabiliyorsunuz. Onları özellikle hızlı maxlamaya çalışıyorum. Çünkü ne kadar hızlı maxlarsam benim için o kadar iyi, bir K bir K kasarız. Evet, devam ediyoruz. Aynı silahlar mecbur çünkü daha maxlamamız gereken bir sürü silah var. Yani daha silahların seviyesi yeterince yüksek değil. Ama merak etmeyin, sıradaki yan hikayelerde yavaş yavaş farklı silahlarda kullanmaya başlayacağız. Ufak tefek. Ya da işte yanar mermi falan kullanıp bir tık daha düşük seviyeli ama yine seviyesi düşük olmayan işte on yedidir, on sekizdir vesaire o tarz silahlarda kullanabilirim. Bilginize. Bu arada oradaki bomba atar eğer zombiye değseydi çok fazla zombi öldürecektim andaki ya. Yani çok çok iyi olacaktı. Ama maalesef tatsız. Evet, neyse, seviye dokuzdan devam ediyoruz hocam. Seviye dokuzdan devam ki. Cerrah'ın da ne kadar fazla iş yaptığını görüyorsunuz zaten. Cerrah bu yüzden tercih ediyorum. Alan vurabiliyor. Uzaktan da iş yapabiliyor. Ya harika bir silah gerçekten ya. Muazzam bir icat gerçekten cerrah. Hani gerçekten kelimenin tam manasıyla hani cerrahi işlemlerini çok güzel bir şekilde uyguluyor kendisi. Cerrahın iyi bir silah olmadığını söyleyenler ya da işte silah kullanamayanlar var. Arkadaşlar geniş menzilli alan usulü. Evet, alan usulü. Shotgun yani. Çok yakından kullanmazsanız hani biraz böyle tüfek gibi falan düşünebilirsiniz. Öyle bir menzili var çünkü. İşe yarıyor. Evet, ne yaptık abi?
James,
Nereden uzak duralım?
you better stay away.
Nereden uzak duralım?
It's...
Ha, çıkış yok diyor.
There's no getting out of this.
Ya çıkarsın sen oradan ya.
I can still reach you. Hold on.
Bak geliyoruz ha, bak o kadar yol geldik Allah aşkına.
James, listen.
Dinle yapıyor ya.
Look, I, I've never flown anything in life.
Hayatımda hiçbir şey uçurmadım ha. Ee?
Do you think I'd still be here if it was any way off this rock?
Hala burada durur muydum sence? Sen, sen yaparsın bir şeyler ya.
Anything.
Sen yaparsın bir şeyler.
There's a munitions depot.
Oraya git, o, orada onlarla mücadele edebilirsin. Bak o olur.
You might be able to hold them off.
Bak o olur işte. Bak ona eyvallah.
Good luck.
Ama e, seni bırakmak istemiyoruz. Eyvallah, bize güzel bir tavsiyede bulundu. Ama yani o kadar da yol gittik anasını satayım ya. O kadar yol gidiyoruz ve adam diyor ki kardeşim gelme diyor. Hani başa çıkamazsın diyor. Hani hayatını riske atma diyor. Tamam eyvallah. İyi hoş da. Kardeşim o kadar da yol geldik yani şimdi. Yani saçma değil mi? Bence çok saçma. <laughs> Neden çağırdın lan o zaman? Neden çağırdın oğlum o zaman? Yani bana bunun mantıklı bir açıklamasını yapabilir misin? Akıl sağlığını kaybet ya. Gerçekten akıl sağlığını kaybet. Bir de o kadar yol geldik gerçekten ya. Soğukla, donla, monla mücadele ediyoruz. Sadece onunla da değil. Sınırlı görüş açısıyla, sınırlı görüşümüzle zombilerle mücadele etmeye çalışıyoruz. Hani bir tane sorun değil, üç beş tane sorun aynı anda var. Neden yani? Neden? Neden? Diye soruyorum adama yani. Diye sorarlardı adama. Yani. Bilmiyorum James ya. Hakkımızda hayırlısı. Anti-Emit hikayesinde biraz sana gıcık olmuştum ama şu an toparladı abi. Şu an toparladı. Adam elinden geleni yapıyor işte. Ne yapsın? Anti hikayesinde de sonradan hani James'e geri şey yaptım. Başta çünkü ulan kaplan kendini sevdirmeye çalışıyor. Kaplanı kovuyor ya. Kaplana böyle artistik taslıyor. Racon kesmeye çalışıyor. Altına da sıçıyordu ama. Altına sıça sıça racon kesmeye çalışan hiçbir elemandan haz etmiyorum abi. Hani gerçekten hiçbir haz hiçbir şekilde haz etmiyorum. Neyse bu arada bomba atar. Şu an çok işimize yarar. Vallahi da yarar. Hatta fazladan mermi de kaldı. Keşke kullanabilseydik zombi üzerinde.
Helen,
Evet, bir hata yaptık.
I made a mistake. If you can hear this, just know
Aha. Yani James muhtemelen öleceğini düşünüp de böyle bir söylemde bulunuyor diye düşünüyorum.
Uh, tell Maggie, um, tell her I tried, okay?
Ah be abi. Denediğimi söyle. Evet, başkasını kurtarayım derken gidip de kendisinin çıkmazda olması gerçekten. Aa, işaret fişeği lan.
Son of a bitch. <laughs>
Ya bu adam hala yaşıyor. Koş.
Allah kahretsin, koş. Neredeyse atlayacaktım bu arada. Dedim biraz daha bekleyeyim. Acaba bir şey olur mu? Hakikaten de oldu. Evet, yirmi beş bin puan biriktirmemizle beraber otuz tane daha G L üç Krampus parçası kazandık. Hayırlı olsun ve ilk defa bu silahı yirmi seviye olarak kullanabileceğiz. O zaman kullanalım. O zaman şunun bir nimetlerinden faydalanalım. Biz bu silahı nasıl buluyoruz abi? Silah bulmamızla alakalı bir şey olmadı. Hani her yan etkinlikte vesaire, yani, yani hikayelerde yani bir silah bir şekilde bulunmasının bir sebebi olur. Birinden alırız. İşte lootlarız. Yağmacıdan yağma olarak, savaş ganimeti olarak alırız. Yani illaki böyle bir şey olurdu. Ama yok abi. Direkt silah elimize geldi. Çok saçma lan. Yani hayatımda gördüğüm en saçma şeylerden bir tanesi. Yapamadınız mı şuna bir şey? Vardı diye hatırlıyorum ben. Ne diyaloğu atladı şey mi? Atla yaptık diye mi önceki şeyde? Çok saçma ki. Allah'tan mermi doldu. Bir de hani üç mermi alıyor eyvallah ama birincisi maksimum on beş mermi alabiliyor. Yani beş şarjör. Ve acayip geniş bir alan hasarı var. Yani çok büyük bir alan hasarı var. Yani çok da geniş. Hasarı zaten genel olarak iyi bir silah. Bomba atar hani. Ama böyle mermisi az silahların zaten genel olarak hasarları daha yüksek olur. Hani bu on dokuz seviye bile olsa bunda hani aha bu oduncu gömlekli zombileri muhtemelen indirebilirsin. Muhtemelen. yüzde yüz konuşmuyorum ama muhtemelen indirirsin ya. İndirirsin yani. Neyse. Fazlasıyla güzel bir silah. Kullanılır yani bu. Hani bizim o, e, bomba atar yerine ben bunu tercih ederdim şahsen. Bir de hani şey aynı zamanda hani ekstra mermi şeyi de var. Kaplamadan ekstra mermi de alıyoruz. İyi yani.
Rusty!
Depoyu görebiliyorum.
I can see the depot. Rusty?
Evet, Rusty'den cevap yok gibi görünüyor. Yani normal. Adam son çare kullanmış. İşaret fişeğini. Yani zombilerin dikkatini başka yöne çekmek için mi? Ben buradayım demek için mi? Açıkçası çok da anlayabilmiş değilim. Birden fazla anlam olabilir. Neyse, on ikinci ve son seviye arkadaşlar. Bu seviye bitiyor. Ardından da yan hikaye bitiyor. Yani Frostbitten soğuk ısırması hikayesinin ilk bölümünü tamamlamış oluyoruz. Bununla beraber.
Hadi bakalım. Çok da mermi atmayayım da. Boşa gider falan. Şöyle yaparsam daha iyi olur bu arada. Tamam, burada cerrah devam. Burada cerrah. Burada cerrah devam. Ama mermi bitti. Tamam, güzel. Ee, iyi zombi öldürdük. Abicim bomba atmaya çalıştım ya. Vallahi bomba atmaya çalıştım. Ya bazen hakikaten şu olay çok sinir bozucu ya. Hani tam olarak hani ekran kaydedici yere tıklamıyorum. Ama ona rağmen gidiyor onu algılıyor ya. Tit. Baba tilt. Ata baba tit. Neyse. Zaten cerrah mermisi de doldu. O yüzden rahat rahat kullanabiliyoruz. O da mesela ekstra mermi almamızı sağlayan kaplamaya sahip ya. O yüzden çok çok iyi. Baya baya iyi. Yani çok az mermi mi alacağız? Yani bunun sayesinde normalden biraz daha fazla mermi alabiliyoruz. Ya da çok daha fazla mermi sahibi olabiliyoruz. Ama sıkıntısı şu. üç şarjör alabiliyor en fazla. Yani on iki mermi. Yani üç mermilik bomba atar bile beş şarjör alıyor. Toplam on beş mermisi var. Yani mesela cerrah yerine giderim, onu kullanırım. Aha bu arada makineli. Zaten gittim bir tane mermi de ortaya attım ya. Bayağı bir zombi orada patlattık hani halihazırda.
Hey,
Yani biraz daha hızlı temizleyelim diye. Evet, yüz metre kaldı. Ve zombi kalmadı. Evet, başardık abi. Hiç bıçak falan da harcamadan, zora düşmeden başardık.
hey, Russ, you still out there?
Evet, biz başardık.
I made it.
Malzeme deposuna mı artık bir yere ulaştık ama
Anyway, I'm heading east.
doğuya doğru gidiyorum. Sen de o tarafa gidiyorsun. Gel bana katıl. Hani duyuyorsan kardeşim
No hard feelings.
gel diyor kısacası. Gücenmek yok diyor. Yani biz şimdilik bir safe zone'a geldik yani.
Shit.
Ama öldüğünü zannediyor.
Nice knowing you, Russ.
He, seninle tanışmak güzeldir az. Kendine iyi bak. Evet, öldüğü kanaatine vardı. Yani diyor hayattaysan gel diyor. Bana katıl diyor. Ama ses gelmeyince anladınız işte. Ulan elli bin puan biriktirebileydik her şey çok daha güzel olacaktı ama neyse, yaklaşık otuz dokuz buçuk K toplayarak bu kıyametten de sağ çıkmayı başardık. Sevgili arkadaşlar, sıradaki başlayacağımız hikaye tabii ki de Frostbitten iki, yani soğuk ısırması, don ısırığı iki hikayesi olacak. Haberiniz olsun. Evet, e, sevgili dostlar, eğlenceli bir hikayeydi.
Yani hakikaten keyifliydi. Güzel vakit geçirdik. Ve bayağı da bir zorlukla e, baş başa kalıp göğüs germesini bildik. E, bu bölümlük benden bu kadar. Perşembe günü bir aksilik olmazsa Frostbitten yani Don Isırı hikayesinin ikinci bölümüne başlıyor olacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoyu beğeni bırakmayı, kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından dilerseniz başka ülkelerimizden ve çeklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.